Değerli arkadaşlarım merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu dersimizde sizlerle beraber bir can simidi çizimi ve katı modellemesi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni bir parça sayfası açalım. Üst düzlem yeni bir sketch, daire, akıllı ölçülendirme, dairemizin çapı 600 milim arkadaşlar. Sketch'imizden çıkalım. Buradan ön düzlem deyip yeni bir sketch açalım arkadaşlar. Elips diyelim. Bu kısma bir elips çizelim arkadaşlar. Katı modellememizi oluşturmak için öncelikle bakın burada yolumuzu şimdi profilimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Akıllı ölçülendirme yataydaki çapımız 160 arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi çakışık oluyor. Evet. Sketch'imizden çıkalım. Unsurlardan süpürerek katı oluşturma diyelim arkadaşlar. Buradan profilimi, sonrasında da yolumuzu seçelim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde katılamamızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Sonrasında unsur ağacında çizim 2'yi aktif hale getirelim. Burada ön düzlem deyip yeni bir sketch açalım arkadaşlar. Objeleri ötele diyelim. Bu sketch'imize tıklayalım. 2 milim olarak çift yönlü şekilde öteleme işlemini gerçekleştirelim arkadaşlar. Sonrasında tam orijin noktasında bir merkez çizgisi çizelim.
Evet. Sketch'imizden çıkalım arkadaşlar. Unsurlardan döndürme ile kesme diyelim. Şu kısım döndürme eksenimizi bu şekilde seçelim. 360 derece. Şu kısmı 15 olarak düzeltelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde 15 derecelik bir kesme işlemi burada gerçekleştirelim arkadaşlar. Çizim 2 pasif hale getirebiliriz. Sonrasında burada dairesel çoğaltma diyelim arkadaşlar. Ve hemen şu kısımda eksenlerimizi görünür hale getirelim. Çoğaltma işlemi esnasında yön olarak eksenimizi seçeceğiz arkadaşlar. Bunun için toplamda 4 adet unsur ağacını açıp kes ve döndür işlemimizi seçelim arkadaşlar. Bu şekilde onaylayalım ve 4 adet olarak çoğaltma işlemimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Evet. Buradan eksenimizi gizleyebiliriz. Bu şekilde. Buradan unsur ağacından üst düzlem deyip yeni bir skeç açalım arkadaşlar. Daire. Bir daire çizelim. Akıllı ölçülendirme. Dairemizin çapı 730 olsun. Burada bir merkez çizgisi. Şu şekilde bir merkez çizgisi çizelim arkadaşlar. Akıllı ölçülendirme bu kenar ve merkez çizgimiz arasındaki açı da 37,5 olsun arkadaşlar. Evet. Daire şu kısma bir daire çizelim. Akıllı ölçülendirme dairemizin çapı 110 olsun arkadaşlar. Yaptığımız bu çizim de arkadaşlar can simidimize ait halatımızın bulunduğu bölümler için arkadaşlar. Buradan dairemizin merkezi ve çizgiyi seçip çakışık diyelim arkadaşlar. Bu şekilde objeleri buda diyelim. Unsurlardan ekstrüzyonla kes diyelim arkadaşlar. Bu şekilde kontürlerimizi seçelim.
Ters tarafa doğru çizim düzlemi değil de öteleme diyelim. 20 milim olarak bu şekilde öteleyelim arkadaşlar. Bu mesafe önemli değil. Yeter ki bu kısımdan yukarıya doğru çıksın. Bu şekilde olmasın arkadaşlar. Tamamıyla bir kesme işlemi buradan gerçekleştirelim. 50 milim yeterli, gördüğünüz şekilde tamamıyla kesebiliyoruz. Özelliklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kesme işlemini bu şekilde gerçekleştirelim. Bu yüzeyi seçip yeni bir sketch açalım arkadaşlar. Daire. Bu kısma bu şekilde bir daire çizelim. Akıllı ölçülendirme. Dairemizin çapı 30 olsun arkadaşlar. Evet. Unsurlardan ekstrüzyonla kes diyelim. Bir sonrakine kadar diyerek kesme işlemini gerçekleştirelim arkadaşlar. Burada radyus atama işlemleri gerçekleştirelim. 4 milimlik radyus bu kısmı atayalım arkadaşlar. Şu yüzeyi seçip radyus diyelim. 4 milim olarak bu şekilde radyus işlemlerini atayalım arkadaşlar. Şimdi de yaptığımız bu işlemlerin hemen bu kısma aynalanmasını sağlayalım arkadaşlar. Buradan aynalama diyelim. Unsur ağacını açıp top plane diyelim arkadaşlar. Bu şekilde aynalanacak unsurlar. Dikkat edin. Radius, radius 1 ve ekstrüzyon işlemleri bu şekilde seçelim. Şimdi bu kısma dikkat edin arkadaşlar. Onaylama işlemi esnasında bakın bu şekilde hata verecektir. Çoğaltma örnekleri oluşturulamıyor. Örneklerin sayısını veya örnekler arasındaki mesafeyi azaltarak yeniden deneyin. Bu şekilde bir hata çıkmasın. Bakın buradaki geometri çoğaltma özelliğinin aktif olmamasından dolayı arkadaşlar bu kısmı aktif hale getirin. Özelliklerimiz bu şekilde. Bu şekilde yaptığımız işlemlerin hemen karşı tarafa aynalanmasını sağlayalım arkadaşlar. Burada görünüm çubuğundan bakın geçici eksenleri göster diyerek eksenimizi aktif hale getirelim arkadaşlar. Bu şekilde. Sonrasında unsur ağacından aynalama işlemini seçelim. Burada dairesel çoğaltma yönümüz eksenimizi bu şekilde gösterelim arkadaşlar. Dikkat edin, burada Özelliklerimiz bu şekilde. Tamam diyerek aynalama işlemiyle diğer kesme işlemlerimizi de bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Buradan bakın çizimlerimizi pasif hale getirelim arkadaşlar. Unsur ağacından. Sonrasında parçamızı seçip bir renk ataması gerçekleştirelim. Bu şekilde bir renk atayalım. Bu yüzeyi, bu yüzeyi, bu yüzeyi ve bu yüzeyi seçerek bu kısımlara da beyaz renk atayalım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar çizim 3D çizim diyelim. Buradan spline'ı seçelim arkadaşlar. Halatımız için burada bir yol oluşturalım. Bu şekilde. Evet. Şu kısımda bitirelim arkadaşlar. Evet. Sketch'imizden çıkalım. Unsurlardan süpürerek katı oluşturma diyelim arkadaşlar. Buradan dairesel profilimizi seçelim. Evet. Toplamda 15 milim. Evet. Bu şekilde. Tekrar aynı sketch'i üzerinden süpürerek katı oluşturma diyelim arkadaşlar. Dairesel profili seçelim. Şu kısmı 15 milim olarak düzeltelim. Tamam diyelim arkadaşlar. Bu kısmı ve bu kısmı seçip rengimizi Olacak şekilde değiştirelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde can simidimizi, katı modelimizi tamamlamış olduk. Öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.